İçin destekçiyim bu arada.
Çok destek görüyorum senden. <laughs> Hemen olsunlar Murat için.
Olsun çünkü Murat da benimle Oğuzhan ilişkisini öyle yaptı Leyla ile birlikte.
Hmm.
Ya ben destek olmak isterim.
Yoksa Oğuzhan'la hiç alakası yok yani.
Az önce-
Bence.
Ya bu şekilde yakıştırmalar yapıldı zaten ikisi tarafından.
Tamam, sen o hiç delirmedin bu konuyla ilgili olarak değil mi?
Yani.
Kırmızı Oda'da görüp de olaylar değişti, kıskanıp da Oğuzhan'a hayır izin vermiyorumlara hiç girmedin. Halbuki dışarıdan yakıştırdıkları için biz böyle şeyleri gördük.
Yani.
Niye yokmuş gibi davranıyorsunuz arkadaşlar?
Ben, tam olarak anlamadım. <laughs> Gerçekten tam olarak anlamadım.
Hani Rümeysa ile Kırmızı Oda'da gördün, aklın çıktı da sonra Oğuzhan'ı gidemezsin, yapamazsın, hayır benimsin diye.
Evet. Evet, yaptım.
delirdin ya burada.
Yine geçerli bu.
Şimdi Murat'la olan şipe de desteğini ekstra böyle bir...
Aha,
En çok sen sevinirsin yani.
Yani görüyorum.
Oğuzhan Rümeysa olayı kopar ya.
Tabii ki de. Yapacağız.
Tehdit olarak görüyor
Sağlam destek yani.
Evet, tabii ki de.
Aralarını yaparsın artık.
Günaydın Dilara.
Yani tamamen iyi niyetimden kaynaklanıyor bu.
Ona ne şüphe canım benim.
Evet.
<laughs> Ama olsunlar, güzel olur.
Ama Oğuzhan güzel karşıladı bugün Rümeysa'yı. Onu duydun mu?
Evet, ben de sordum zaten. Onu da iyi niyetinden diye düşünüyorum.
Ne duydun?
Şey falan dedi işte, nasılsın falan gibisinden günaydınlaşmadı. Günaydın falan Dedi.
Ee, başka ne demiş?
Artık böyle şeylere büyük tepki göstermemeye çalışacağım.
Ee, nasılsınız arkadaşlar? Tabii Murat karşılarken o sırada Oğuzhan da oradaydı. Dedi ki vallahi seni gör- gördük daha iyi olduk dedi.
Esselam.
Sonra evden ooo falan oldu etrafta.
Sana ne?
Hani ben söylemiş olmayayım ama.
Hayır, aynı şeyi ben yapsam ilişkiyi bitirecek.
Öyle. Ama aynı şeyle ne alakası var? Şimdi Rümeysa ile biz bir saniye izin verir misin konuşayım?
Ama aynı şey. Konuş.
Rümeysa ile biz arkadaşız ve bir hastalığı vardı kendisinin. Eve geldiği zaman da iyileştiği için kendisini görünce mutlu olduğumu ifade ettim.
Hı hı.
Başka bir, başka bir durum yok ki yani.
Dua et ki sana güveniyorum. Güvenmesem şu an tepkim daha büyük olurdu.
Hayır, ekstra şu anda yanlış bakıyorsun olaya. Tamamen arkadaşça iyileştiği için mutlu oldum.
Evet, Yani.
Hani sonuçta başkası olsaydı da aynı şey olurdu.
Tamam, öyle diyorsa.
Ya bu konuda yanlış anlamını gerektirecek bir durum yok bence.
Ama aynısını ben yapsaydım daha
Yanlış anlaşılmaya müsait bir karşılamaydı ama kabul et
Aynısını sen yapsan da bir şey olmazdı.
Evet.
yani. Çünkü evden de bir tepki geldi yani.
Hayır,
Dilara yapsa şimdi burada o yerler esiyordu.
Konuş.
Şey, öyle bir durumum, öyle bir düşüncem olsa zaten Kırmızı Oda'da e, bunu belli ederdim.
Şimdi kendisi yapınca yanlış anlaşılmasın diyor.
Kırmızı Oda'da gayet arkadaşça ve medeni bir şekilde konuştuk.
Odada.
E, bunu daha önceden de belli ederdim zaten.
Tam Kırmızı Oda'da ne alakası var şu an? Başka bir şey konuşuyoruz.
Tamam, hani bu imaya çekiliyor ya bu konu. Sen de-
Fırsatım vardı demek istiyor yani.
Ama bu fırsatlık bir şey değil bence.
Evet, doğru söylüyor. Ee, zaten Kırmızı Oda'da izledikten sonra güveniyorum kendisine. Yani artık Baş- yine de bir şey girdi yani.
Ama yine de yani bilmiyorum.
Ya senin jilet demen gibi bir şey bu şu anki konu.
Seni gördük daha iyi olduk ne demek?
Evet, o ne demek mesela?
Evet, gayet büyütülecek bir konu. Büyüt gitsin ya. Bu da bastırıyor ya kendini.
Ya Buse sen de var ya.
Yani
Ya
Alevlendir, alevlendir.
gerçekten
alevlendireceğim tabii ki çünkü sen alevlendirmiştin ya hani küçücük bir meseleden.
Ha işte ben yapsam olaylar
Ama o farklı.
Aynı şey, neresi
yaratıyor, terk etmeler,
Bak şimdi öyle diyorsun ama senin
farklı? Ya senin adının anıldığı kadına diyorsun bunu.
ayrılmalar. Evet.
Başka biri değil yani. Ayşe Fatma olsa neyse.
sor yanındaki adama bakayım benimle aynı fikirde miymiş?
E, tabii ki de aynı fikirde olacak. Çünkü siz...
Mert, ben çok zor durumda.
Sen beni niye ateş atıyorsun? Sen yandın
Çok zor
Sabah
beni niye yakıyorsun?
durumda Mert şu anda.
Onu anlamadım ki yani.
söylemeyecektin o zaman. Sor erkeklere, tamam sor erkeklere sadece ben mi böyle düşünüyorum?
Yani bundan sonra dikkat et hareketlerine. Tamam, bana ne erkeklerden? Bundan sonra hareketlerine dikkat edeceksin.
Çünkü Öykü Hanım ben böyle söylediğim zaman, böyle şeylere takıldığım zaman ya Oğuzhan zaten paranoyak mağara adamı falan.
Ee? Ee?
Ama hayır, ya evdeki erkeklerin hiçbirinin Rümeysa'yla bir mazisi
E sorun.
Çekil ya.
yok. Senin var. Ne?
Evet.
Hayır.
Sen niye mutlu oluyorsun anlamadım
Ya bizim bir
Konu jilet
ya.
mazimiz yok ki bu arada.
konusundan açıldı ya o yüzden.
Hayır, o
Aşkım ismen
Yani tanışma yolumuz bile
anlamda değil.
anıldınız yani.
Tamam ama dışarıda, şimdi dışarıda
olmadı.
Ya Rümeysa ilk günden bak daha yeni yani yeni
Herkesin daha çok mazisi var.
ilk günden editleriniz yapılmıştı.
yeni hala konuşuyoruz bak.
Evet ama
Nasıl olayın yok?
E Görkem olayında...
başkalarının tanışma yolları bitti. Hala oturup sohbet edebiliyor.
Tamam editlerimizi biz mi yaptık?
Yani editleri
E tamam ama bak
Yeliz yani öyle konuşuyorsun ki.
biz yaptık.
Görkem'le ilgili edit muhabbetinden dolayı bu kıza sen galada kızdın. Sonra demediğini öğrenince sustun konuyu.
Anlamıyor ki, empati kurmaya çalışmıyor.
Ben gelip de Rümeysa'ya, Rümeysa gelip de jiletsin demiyorum.
Başka bir şey getirdin. Şimdi Rümeysa'yla da senin... Hayır ama seni gördüm daha iyi oldum diyorsun.
Evet, o ne demek?
Tamam.
Bunun editi olmayacak mı Oğuzhan?
E tamam sen can meselesini çığ gibi büyüttün büyüttün ki can neden can
Biz
Evet, böyle hatırlatın
dediğinde sen
Can'la, çünkü
bana.
çünkü
Can'la ilişkimiz bitti ya Can yüzünden.
E tamam.
e tamam sonuçta anıldı ya sizin de zamanında bitmişti ya ilişkiniz bazı meselelerden dolayı. Aynı şey yani empati yaparsan anlayacaksın. Şimdi aynı şey değilmiş
Yapamıyor ki,
Bak şimdi
gibi
yapamıyor.
aynı şey değil.
yorumluyorlar, çıldırıyorum.
Biz yapınca
Dilara,
Aynı şey
hatalı oluyoruz.
bir saniye, bir saniye.
nasıl değil? Ay olamam ya.
Dilara, bak Dilara yeni bir sayfa...
Erkeklerin beynini anlamıyorum.
Buse'cim bir saniye izin verir misin?
Evet dinliyorum tabii ki.
Dilara yeni bir sayfa açmak istediği zaman dan sonra bu sayfa açmak istemeden önce bu hareketi yaptı.
Hı.
E şimdi Dilara bunu...
Ama biz Rümeysa ile bu konu Kısmetse Olur evine ilk girdiğimizde adaylar geliyor gidiyor.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Ya bu konu
Ya bak çok saçma bir
Tamam
çok farklı.
yerden savunuyorsun şu an.
ee, o Rümeysa üzerinde de...
Ve bu konunun üzerinden de kaç ay geçmiş?
Gitme yemin ederim daha asla.
Ay bu konuyu çok saçma bir yerden
Tam şimdi kaç ay geçmiş, evet.
Hayır, o onun için normal bir şey
savunuyorsun.
Tamam dokunmuyorum bitti.
o zaman. O zaman ben de artık herkes öyle davranacağım madem öyle davranıyorsa.
Ya bununla ne alakası var?
Yapacak bir şey yok.
Konuları nasıl buraya çekebiliyorsunuz? Gerçekten çok şaşırıyorum ya.
Ben de çok şaşırıyorum bu konuyu
Ben de çok
Yani kadın gücü
nasıl
şaşırıyorum biliyor musun?
yeni yeni üçlü mü yoksa?
savunuyorsun?
Burada da bir erkekler beni savunsun Allah aşkına.
Hayır, hayır, hayır hiç oralara girme. Hayır, bak başka bir şey söyleyeceğim.
Ay ne alakası var be?
Hiç kimse seni savunmuyor fark ettiysen.
Şu anda bunu mevzu yapıp Dilara
Evet dost dost dedik.
Ya saçma sapan olaylarda.
da ilişkiyi kritik noktalara taşıyabilir.
Öykü Hanım, benim Rümeysa mesela ana kadrodan e, bu zamana kadar beraber geldiğimiz bir kadın.
Efendim.
Beraber geldiğimiz bir kadın. Ben de kendisinin ben de kendisinin ne numarası var, ne Instagram adresi ekli bende, Instagramlarımız ekli, ne başka bir şey.
Dikkatli kur cümlelerine, sakin. Mayın.
Ev dışında hiçbir şekilde muhatap olmadık ve ev içerisindeki muhatapımız da gayet evin içerisinde ilk geldiğimiz zaman birisini tanıman lazım.
Onu biliyoruz ama orada...
Şimdi bu cam meselesine geldiğimiz zaman bu konuda tekrar açmak istemiyorum. Yeni gelen bir aday, ilk defa gördüğüm bir aday ve sen eski şipin olduğun bir adamla yeni bir tanışma yoluna girmek istediğin zaman bu olayı yapıyorsun. Şimdi ikisi arasında çok büyük bir fark var.
Tamam sonra kıskandırmak için olduğunu söyledi ya.
Evet.
Kıskandırmak olduğunu siz söyledikten sonra evet kıskandırmak oldu.
O bak bak onu silmiyorsun.
Ben bazı bazı şeyleri itiraf
Şimdi
Evet, evet,
Dilara bak
edemiyorum.
evet, evet. Dur Dilara.
kafaya yazmış bak.
Doğru, evet.
Evet.
Buradan Oğuzhan'a dair karakter analizi yapabilirsin. Bir, asla değişmeyecek bu fikri.
Evet.
Asla değişmiyor. Ben söyledim diye kıskandıya döndü diye kalacak. İkincisi, e, bugün söylediği enteresan bir şey var. Gizem'le Ferhat tartışırken galiba değil mi?
Hı hı.
Döndü başa sardı, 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 sardı. Sen sormamışsın.
Anne, baba.
Evet, evet.
Can'a sormuşsun ama ona sormamışsın.
O konu, Can konusu çok farklıydı.
Hayır, hiç de konusu açılmadı diyor anne babanızın. Ya biz kaç aydır beraberiz? Hiç...
Sen bir gün annene beni anlattın mı? Anlatmadın.
Anlattım.
Niye bana söylemedin anlattığını mesela? Yalan söylüyorsun şu an.
Ya şimdi konuyu oklara bana çevirme.
Oklar zaten ha, sende.
Böyle bir adam.
Oklar evet bu arada zaten onda ki.
Çeviremedim daha dur.
Öykü Hanım hiç konusunu açmadı bu zamana kadar annemle babamla alakalı mesela. Ama o konuda o kişiye Can'a karşı açtığı için ben de diyorum ki yani neden açmadı acaba?
Ama sormasını biliyorsun, başkasına diyorsun.
Ya sana da açtım tabii ki. Can'la konu geçerken anlattı kendisi. Ne diyeyim, dur anlatma Oğuzhan kızar mı deseydim.
Can'la sen sormuşsun bilgisi geldi Öykü Hanım'dan bana ama nasıl olacak?
Konu aktı. Ben de sordum, sorabilirim. O zaman ayrıydık zaten.
Bizim de bizim de konularımız çok açılıyor anne babayla alakalı ama sormuyorsun mesela.
Tam o zaman biz seninle ayrıydık. Sordum annem babanı burada konuşurken.
Ben niye hatırlamıyorum?
Sen zaten işine gelince hatırlıyorsun.
Bak yanlış bilgi, bunu temizle. Bunu böyle yazma bir kenara. Sen, seninle de ilgilenmiş, seni de tanımak istemiş.
Evet.
Allah razı olsun.
Ha, <laughs> tamam. <laughs> Bunun cevabı buydu.
Dur, yavaş yavaş düzelteceğiz artık.
Peki siz bu dışarıda bir yayınlar, bir şeyler yapıyorsunuz.
Evet, dörtlü.
Kazandık ama.
Arada bir yapıyoruz ya. Konusunu çok açmaya gerek yok şu anda.
Aa, çok rekabetli, çok eğlenceli geçiyordu.
Ne oldu? Hezimet oldu galiba orada. Öyle mi oldu?
Hezimetlik bir durum yok da.
Yenildik ya.
Son saniye Öykü Hanım normal berabere giderken hatta biz biraz öndeyken
Ya hazmedemiyorlar.
Fair play olmadı mı?
son saniye, son bir saniye kala pusu attılar bize.
Evet.
Pusu attıkları için biz de hani tepki veremedik.
Kazandılar.
Son bir saniye olduğu için
Ya ne
Ha.
Bir de edit
alaka?
bizimkiler de tepki veremedi.
yapmışlar.
Öyle yenilmiş olduk.
Far görmüş tavşan kaldınız öyle.
Evet.
Sonra?
Yapacak bir şey yok.
Buna da biz busmer etkisi diyoruz Öykü.
Ama işte
Yo, hemen hemen aynıydı. Son dakika pusu yaptınız.
bahaneler. Ya hadi son dakika, hadi son da...
Valla
Rekabetliydi ama başa baştı.
Birkaç kesit izledim ama yani tamamını görmedim.
Unutmayalım.
sonraki P K'da, sonraki P K'da yirmi puana yenildik. Çok saçma bir puan.
Hı.
O zaman da konuşuyorduk, lafa dalmıştık. Yani uyarsaydık mesela iki
Kaç? üç iki mi? Kaç? üç
Bir, bire bir
bir.
Uyar, biz de uyarmadık ama işte
olduk, sonra iki olan kazanıyordu.
Sonra üç bir oldu.
güç.
Hayır, iki bir.
Yok iki bir, iki bir bitti.
iki bir mi?
Hı hı.
iki bir.
Yo iki birdi zaten.
Ezici üstünlük mü vardı yani?
Son attık. Sonunda
Yani biz hiç
Yani.
yendik üç bir oldu ama sonu
öyle
Ha doğru, evet,
saymadık.
vaatlerde falan bulunmadık Öykü Hanımcığım.
sondakini saymadık.
Yani bu sümer böyle bir şey.
Sonra dedik ki ceza kaybeden ceza uygulayacak.
Evet kaybeden.
Bunların cezası.
Tabii ben o kesitleri izlerken aa ne tatlılar ne ciciler falan derken sonra altındaki yorumlara bakıyorum.
Hı hı.
Sen yüzük mü aldın?
Evet.
Yüzük demişken ne oldu? Senin <laughs> haber bülteninde Murat bir şeyler söyledi.
Evet Buse kankam haberin.
Son dakika haberiyle lütfen.
Evet.
Söyle şu an geldi gelen haber Murat.
Ee, bir milyoncudan almış yüzü benden söylemesi yani.
Şimdi son dakika ne dediler sana şu anda? Şunu da yapsana. Bak.
Ses, ses de gelsin ses.
Evet. Allah Allah. Yok artık.
Zengin Mert gidiyor bir milyoncudan yüzük almış.
Ya.
Şaka gibi. İnanılır gibi değil.
Aa.
Aa.
Ayıp.
Nasıl olabilir bu ya?
Ben tornacıda yaptırdım dedim ama o inanmadı yani.
Kankam kusura bakma ama. Bir milyoncudan.
<laughs> Kandora almış.
<laughs> Şeyde, Pandora değil Kandora.
Kandır kandır.
Şimdi aklıma geldi.
Kandora alıp kandırmış. Ben bayılıyorum o sabah bültenine. Çok eğlenceli.
Güzel oluyor evet Öykü Hanım.
Peki.
Arada olunca güzel oluyor.
Evet.
E, güzel yapıyorlar, arada bir yansıyor.
Ama Murat mükemmel ya. Yani bir, bir bülten izleyelim burada bir gün beraber. Çok iyi. Evet bence de. Bugün, bugün hazırlanılmıştı.
Notlarını falan çok iyi yapar.
Bugün mü?
Bugün Rümeysa için mi giyindin?
Mert.
Ceza mı ne?
Ha?
Gerçekler zaten.
Rümeysa'nın geleceğini duymuştum kuşlardan.
Söyleyeceğim cezayı.
Şöyle bir yan yana yürüseniz bence çok, yani şeklen tarzlar çok uyumlu.
Allah Allah.
Bence bir yürüyün ya. Şimdi gördüm.
Olur. Yürür mü?
Bence hadi bir yürüyün.
Rümeysa da hiç hayır demiyor.
Ama güzel yani.
Seni gidiyorsun sen.
Bayağı iyi.
Bravo.
Gitti.
Tarzlar başarılı.
Murat sakin ol, tamam mı?
Ay kız gitti.
Murat o Georgikler ne?
Öykü Hanım bunlar George diye şey yapıyordum da. Bir de bağcıklı püskülleri olduğunda.
Hayır çok eski markadır. George Hock'lar vardır.
Evet ben çok giyerdim lise, lise günlerimde.
George Hock'lar vardır. Okul ayakkabısıdır onlar.
Bayılırdım. Evet, evet Öykü Hanım.
Tabii lise.
Çok bayılırdım yani.
Daha kalın tabanlı. O, bunu nasıl biliyor olduğuna şaşırdım çünkü.
Evet. Süetleri falan da. Süetleri falan da vardı hatta ben çok giyerdim onlardan.
Bir Sisley vardı kalın tabanlı, bir de George Hock'lar.
Evet, evet.
Okul ayakkabıları onlar.
Aynen. Çok severim onları.
Sebagolar bilmem neler falan. Hadi bakalım.
Nasıl yürüyelim?
Şöyle bir...
Aa koluma girecekti galiba.
Yani şuradan başlayın ister.
Öykü Hanım ko Aa koluma girdi. Kol...
Murat, Murat şuradan başlayın.
Ya tamam tamam sakin ol.
Ya inanılmaz bir tarz, çok iyi.
Tuhaf oldu.
Arkadaşlar yani bir şey bulamadım. Mert'in ceket mi bu? Mert tasarım ceket değil mi?
Mert'ten aldım.
Bir şey bulamadığında mı giydin yoksa tasarlayarak mı aldı bunu?
Ben direkt gittim dükkanından aldım. <laughs>
Hayır yani dolaptan abi giyecek bir şey yok.
Kombin bilerek mi yapıldı?
Sabah için mi?
Versenize bir şey. Ha.
Yok,
Ha
Yok yok Öykü Hanım
kendi
yok yok.
kendi hazırlandı.
kendi hazırlandı.
Planlandı yani.
Evet evet.
Kendi hazırlandı.
Yok yok ben hazırlandım.
Ha,
Hatta biz dedik
Hatta biz dedik
Rümeysa için yani.
hafta içine hafta içine dedik çok abartı değil mi? Yok dedi, özel bir gün dedi.
gala gibi
Ha, evet.
Evet.
giyinmişsin dedik.
Evet.
Demek ki bugünmüş.
Öyleymiş.
Ha, yani senin için hazırlanmış, onu öğrenmiş olduk. Peki çok çok hoş görünüyorsunuz.
Yani ona göre farkına var.
Teşekkür ederiz. Zahmet oldu.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Ne?